Hanimiş iğne, hanimiş. Bu iğne seni daha da iyi yapacak. <laughs> Oo, keyiflere bak. Hayırdır asker? He? Hasta Zeynep ya, onu rahatsız mı ediyorsun? Hadi çık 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 çık. Geleceğim, bekle beni. Önce bir Zeynep'le ilgileneyim. Zeynep nasıl oldun bugün? Daha nasıl hissediyorsun? Oo, gülmeler falan, iyisin galiba. Güzel güzel. Ee, ben şimdi doktoru getirttirdim. Doktor hemen kapının önünde seninle ilgilenecek. Hiç merak etme. Hiçbir şeyin kalmayacak. Ben sana biraz gam gam vereyim. Lan bu dolap boş mu lan? Al dondurma. Ya dondurma olmaz. Dondurmayı ben gömeyim. Sen hastasın. Al gözün önünde yemeyeyim lan. Canı çeker. <laughs> Gerçi yedim artık. Ee, o zaman ben doktoru çağırayım. Doktor bey. Doktor. Doktor bey. Heh. Doktor bey. Doktor bey. Ee, Zeynep günden güne iyi oluyor. O size emanet, tamam mı? <laughs> Tebrikler. Ee, o zaman doktor bey sizi hastam Zeynep askerimle baş başa bırakıyorum ve sizi rahatsız etmiyorum. Bay bay. Lan sen kapı mı dinliyorsun lan? Çık lan çık. Yere git yere git. <laughs> Gel seni odana götüreyim. Gel gel. Gel lan gel. Asker. Senin odan neresi biliyor musun asker? Gel. Senin odan ahanda burası. Asker benim şimdi bazı işlerim var. Senin e, yatakları ben sipariş ettim, gelecek, tamam mı? Merak etme yani, uyuyacaksın. <laughs> Hadi şimdi burada kal, buradan ayrılma. Ha. Haydi. Ben de odama gideceğim, uyuyacağım. Evet arkadaşlar, ben de bayağı yoruldum ya. Uykum geldi. Odam da ta en üstte ya. <clears throat> Sesime ne oldu ya? Ahem, ahem. Burası Zeynep'in odası arkadaşlar. Ve en yukarısı tabii ki de benim odam. İşte burası my oda, my room. Hemen yatayım arkadaşlar. İyi geceler. Hmm, demek iyileşiyor ha? O zaman iğne zamanı. La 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 la. Doktor geldi Zeynep asker. Mışıl mışıl da uyuyor, güzel. Hanimiş iğne, hanimiş. Bu iğne seni daha da iyi yapacak. <laughs> Cız, cız. Aa! Hah, o da neydi be? Oh, o çığlık sesi de neydi? Zeynep'ten mi geldi o? Ne oluyor aşağıda gene ya? Of.
Ulan o, o aşağıdan iyi kimdi lan? Allah, evimi arkadaşlar bastılar. Zeynep? Zeynep iyi misin? Doktor, Doktor bey Zeynep iyi mi? Ne oldu? Çığlık sesi geldi ya. He, korkacak bir şey yok ya. Ona iğne yaptım cıf. Onu çok iyi edecek. Ha tamam, Zeynep asker normalde yani ağrılara acılara dayanıklı bir askerdir. Niye çığlık attı hiç anlamadım ya. Neyse şu an iyi mi? Uyuyor. Rahatsız etmeyelim isterseniz. Haklısınız, hemen çıkalım. Doktor bey isterseniz siz benim odamda kalabilirsiniz. Gelin isterseniz. Buyurun şu taraftan gelin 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 gelin. Siz benim askerimi iyileştireceksiniz ya. Odamda kalın. Uhu. Bakın burası my room. Bir tane yatak var şu an ama isterseniz siz şu kanepede uyuyun. Takılın yani, o da sizin gibi takılın. Ben de uykuya geçeyim. Ee, doktor bey ben uyuyacağım da acaba keyfiniz yerinde mi? Son kez bir size bakayım dedim. Ee, şey acaba benim ayrı odam olabilir mi? Çalışmalarımı sürdürebileceğim daha güzel, daha ayrı bir oda. Oo, bu benim nasıl aklıma gelmedi. Hemen size bir oda inşa edelim efendim. Gelin beni takip edin. Ee, çok ayrı olursa çok iyi olur sizden böyle daha böyle uzak herkesten. Hmm, tamam olur olur. Daha rahat çalışmanız için galiba bu kadar ayrı <laughs> oda istemeniz. Hı, evet evet ondan hı. Tamam tabii. Evet doktor beye herkesten uzak bir oda. Hmm. Hmm. Ee, aslında bu kat olabilir. Hem Zeynep de burada ya. Aa mantıklı, tamam. O zaman size şu tarafı yapalım. Ama bir dakika, orada benim paşamın odası mıydı? Bir dakika hemen bir kontrol edeyim. Bir dakika. Aa evet burası. No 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 no. Paşamın odası burası. Size şu tarafı yapalım hemen. Gelin benimle. Coming. Doctor. Bu arada ben niye hareket edemiyorum doktor bey? Bacaklarımda bazen uyuşma oluyor. Bir bakın bana da bir bakın ya. Allah Allah. O kadar para veriyoruz. Heh, burası iyi midir? Ee, acaba buraya malzemelerimi getirebilir miyim? Tabii burası sizin komple. Ne isterseniz yapın.
Yankee Doodle went to town a-riding on a pony, stuck a feather In his hat and called it macaroni.
Yankee Doodle, keep it up, Yankee Doodle
Ah, asker. Vallahi ben de yoruldum. Sabahtan beri eşya taşıdık. Ne taşıdık onu da anlamadım. Doktor bir sürü malzeme taşıttı. Gel bir bakalım ya. Hadi gel bakalım ne yapıyor, ne ediyor bu? Doktor. Asker, asker sen çık, çık geri çık. Doktor bir bakalım odana ya. Çok merak ettim. Asker sen çık ya. Asker çık bakayım. Heh, ben bir odaya bakayım ya. Doktor bey çekilir misiniz? Ee, şey ee, efendim içeride yanıcı madde var da şu an bir çalışma üzerindeyim. Çok önemli, lütfen buraya kimseyi sokmayın lütfen. Ha, okey okey tamam tamam. Asker çık lan çık. Doktor bey mühim işlerle uğraşıyor, sen burada geziyorsun. Gıcık örnek al, örnek oku da doktor ol. <laughs> Şaka şaka, sen benim askerim ol yeter bana. Hadi gel şimdi senin odana götürelim. O deli, senin odan yok lan. Sen havuzda uyu. Atla lan havuza atla. Atla havuza atla. Atla aferin, öyle korkmak falan yok. Ha. Aferin, gül şöyle. Arkadaşlar merak etmeyin, askerlerime de en kısa zamanda odalarını yapacağım. Hemen beni linçlemeyin. Şimdi benim acilen sleeping yapmam lazım. Yani uyumam lazım. Ay, ulan geceliğim de yok. Neyle uyusam acaba? Bakayım ne varmış. Bakayım bakayım. Evet, günlük rutin kıyafetlerim var. Bunlarla uyuyacağım. Eğer annem şimdi burada olsaydı, Gaffur bu üstündekiler ne? Çıkar onları diye bağırabilirdi. Ama ben tabii ki de artık komutan Gaffur'um. İyi geceler. Pş. Pş. Ulan tapır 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 evin içine gezinmeyin, uyuyun ulan. Allah Allah. Sabah olmadım ya. Yok olmamış daha. Biraz daha uyuyayım. Hmm. Ha, enayilerin kendi getirdiği tüm eşyaları da. Güzel. Burada iksirlerimi, büyülerimi daha rahat yapabilirim. Daha rahat e, yaratabilirim. Hı, evet. Güzel. Bütün deney tüplerim burada. Ah, na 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 na. Acaba Zeynep Asker'in iğnesi mi geldi? <laughs> Hemen bir iğne hazırlayayım. Birazcık şundan koyayım. Birazcık da şundan. Zeynep Asker iyi edeceğiz ya. Hı hı. <laughs> Zeynep Asker, iğnen geliyor. Ha. Fıtı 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 fıtı. Zeynep Asker nasılsın? Durumun iyi mi? Demek iyi ha? O zaman arkanı dön, bir sana cıs yapalım ya, daha iyi olman için.
Aa! Oy! Zeynep. Ah. Gene galiba doktor cız yaptı. Arkadaşlar o cızı yapıyor ki yani doktor iğneyi Zeynep'e Zeynep'e yapıyor ki hemen çabuk iyileşsin. O yüzden Zeynep'in bu çığlıklarına katlanmak zorundayız. Benim canım yanıyor onun canı yandıkça ya. Of. Neyse. Uyuyalım biraz daha. Sabah olunca Zeynep'in yanına giderim nasılsa. Günaydın sevgili konuşan kediler ailem. Ah, evet, uyanır uyanmaz ilk işimiz elimizi yüzümüzü yıkamak. Gerçi benim odamda lavabo var mı? Ee, unutmayın arkadaşlar. <laughs> Şu taraflara bir taraflara lavabo yaptıralım. Hemen Zeynep'in yanına gitmeliyim ya. En son çığlık atmıştı gece. Asker! Asker! Sen ne yapıyorsun? Uyumadın mı? Aferin, aferin. Heh, Zeynep, Zeynep iyi misin? Nasılsın? Daha iyi olman gerekiyor çünkü artık iğneleri yedin. Zeynep? <laughs> Niye ağlıyorsun? Neyin var? He? Şşş. Zeynep asker? Ne oluyor ya? Senin iyileşmen gerekmiyor mu? İğneyi de yedin. Doktor! Doktor! Nerede o? Doktor! Doktor! Neredeydi bunun odası ya? Doktor! Heh! Her yerde seni arıyorum. Asker sen bir çık ya, bir laf dinle. Şurada özel konuşacağız. Doktor bey acil benimle gelin. Çok acil. Zeynep'in durumu iyi değil. <laughs> Hayırdır, neye güldünüz doktor bey?
Ya ona iğne yaptım ya, o yüzden bunun iğnenin yan etkileri. Yani iyi, merak etmeyin.
Of öyle desenize ya, ben de korktum ya. Tamam arkadaşlar, Zeynep'in bir şey yokmuş, o iğnenin yan etkisiymiş. Ulan ne oluyor, evimde tanımadığım insanlar var. Bak askere bak, eve kız atmış. Lan hayırdır asker, kolay gelsin. Bir de gülüyor bak, gülüyor. Asker havuza atla lan. At, atla havuza, atla. Atla dedim, cezan sana. Kız arkadaş yapmış bir de. Sen de ana diğeri de atladı lan. Oğlum kızım sen de çık git lan. Ha o da atladı. <laughs> Arkadaşlar askerler manita yapmış, tövbe tövbe. Siz görürsünüz, ben cezanızı vereceğim. Dua edin Zeynep askere. Zeynep asker. Korkma, merak etme, iğnenin yan etkileriymiş. İyileşeceksin en kısa zamanda. Oo demek uykun var. Tamam, seni rahatsız etmeyelim. Asker sen de çık. Zeynep asker uyuyacakmış. Çık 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 çık. Ulan bu askerler beni önceden dinlerdi ha. Aferin, hemen dinledi şükür. Evet arkadaşlar sabah oldu. İdman var. Herkes, herkes birinci kata, havuzlu odaya herkes, bütün askerler, bütün askerler aşağıya. İdman var. Sizi ben çok boşladım. Bak kızım sen hala gitmedin mi? Valla kedi vuruşu gelir ha. Yürü git. İdman odasına herkes. Sen ne yapıyorsun? Selfie mi çekiyorsun?
Yok arkadaşlar, bu askerler acilen düzene girmesi gerekiyor. Çünkü ben Zeynep'le ilgilenirken bunlarla ilgilenemedim. Onlarla ben görüşeceğim. Onların defterlerini düreceğim ben. Haydi herkes idman odasına. Evet sevgili konuşan kediler ailem. Haydi haydi tüm askerler, haydi asker kıyafetlerini giyin. İdman var. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda idman var. Neyse ben burada çekimimi hallettim. Ben odama gidiyorum gençler. Orada çekime devam edeceğim. Şimdi Zeynep'e gene e, çığlık sesi yapacağım. İğne vurundu ya. Ben yerimden böyle zıplayacağım, uyanacağım. Sen sesi kapatsana kanka. Bırak gelsin o. Sesi kapat sen.
Bir dakika. Kapatıyorum.
Oy. Gene bir çığlık sesi. Bu da kim? Hayda, bu insanlar niye geliyor? P K X'e. Arkadaşlar şu an bir parantez açıyorum. Sevgili P K xd, eğer sesimi duyuyorsan Allah rızası için sadece arkadaşların oynayabileceği bir sunucu aç. Aynı böyle Minecraft'taki gibi, Roblox'taki gibi lütfen yalvarırım ya. Bak tanımadığım adam geliyor benim videomu hiç ediyor. Baba bilgisayarımla oynuyor. Bak kız. İnternetin parasını anan mı ödüyor? Tübe estağfurullah tübe.